Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde akışkanlar mekaniğinin önemli uygulama konularından bir tanesi olan dış akışlar konusunu işlemeye çalışacağız sizlerle beraber. Dış akışlar, direnç ve kaldırma konusunu birlikte işlemeye çalışacağız. Şimdi e, biz e, dalmış cisimlerde de söylemiştik. Tüm canlılar bir akışkan içerisinde yaşıyorlar. İnsanlar da dahil. Dolayısıyla e, üzerimizden hava akışı geçtiği zaman, işte diyelim ki balıklar suyun içerisinde yaşıyor. Suyun iç-, su akımı geçtiği zaman ne yapıyor? Bizim gövdemiz ya da işte balıkların gövdesi, gemiler, uçaklar, evler, e, bitkiler, ağaçlar hepsi birer direnç gösteriyor bu karşılaştıkları akışa karşı. Biz burada arkadaşlar e, kaldırma kuvvetlerini, direnç kuvvetlerini, cisimlerin geometrisinin kaldırma kuvvetleri ve direnç kuvvetlerine olan etkilerini e, incelemeye çalışacağız sizlerle beraber. Şimdi e, direnç kuvveti arkadaşlar özellikle uçak kanatlarının oluşturduğu işte kaldırma, e, yağmur, kar ve dolu taneciklerinin, e, toz parçacıklarının şiddetli rüzgarlarda e, yukarıya doğru sürüklenmesi ya da işte kan akışıyla beraber al yuvarların taşınması, işte sıvı damlacıklarının spreyle sürüklenmesi gibi sayısız örnek verebiliriz arkadaşlar. Burada e, biz akışkanlar mekaniğinde hatırlarsanız geçen e, derslerimizde iç akışları inceledik. Burada da dış akışları inceleyeceğiz. İç akışla dış akış arasındaki temel fark neydi? Eğer bir borunun, bir kanalın içerisi tamamen belli bir akışkanla doluysa biz bunu iç akış olarak nitelendirmiştik. Yoksa işte şöyle bir otomobil çizelim. Bir otomobil üzerinden olan akış neydi arkadaşlar? Bir otomobil üzerinden olan akış dış akış olarak nitelendirilecek artık. Evet, şöyle dış akış olarak nitelendirilecek. Burada biz e, tabii yine akışkanları sınıflandırırken arkadaşlar bir boyutlu, iki boyutlu, iki boyutlu ve üç boyutlu cisimleri incelemiştik. Şimdi eğer cismin bir e, boyutunu diğer bir boyuta nazaran ihmal edebiliyorsak boyutları azaltabiliyorduk. Bu da bizim matematik olarak işimize geliyordu arkadaşlar. Ama şu otomobili düşünün mesela. İşte ya, e, eni bir buçuk metre olsun, boyu üç dört metre olsun, yüksekliği de bir buçuk metre gibi olsun. Biz bunun boyutlarını ihmal edemeyiz. Böyle bir çözümü üç boyutlu olarak yapmamız gerekiyor. Bir başka konu da arkadaşlar sıkışabilir akış, sıkışabilir akış ve sıkıştırılamaz akış.
Sıkıştırılamaz akış idi. Biz sıkışabilir akış ve sıkıştırılamaz akışı e, tanımlayabilmek için arkadaşlar Mach sayısı tanımına bakıyoruz. Mach sayısı. Boyutsuz sayılarla ilgili videomda da vermiştim Mach sayısını. Mach sayısı arkadaşlar M A ile gösteriyoruz. Cismin hızının cismin hızının ses hızına oranı. Ses hızına oranı. Bu bazen C ile de gösterilebilir. V bölü A. Birimi nedir? Birimi yoktur. Eğer Mach sayısı sıfır virgül üçten küçük eşitse arkadaşlar biz akışı hava dahi olsa sıkışamaz olarak kabul edebiliyoruz. Sıkışamaz akış olarak kabul edebiliyoruz. Eğer Mach sayısının değeri birden büyükse biz buna süpersonik hal diyoruz. Süpersonik hal diyoruz. Mach sayısı bir civarlarındaysa biz buna sonik hal diyoruz. Sonik hal. Bu süpersonik hal yani ses üstü demek. Ses üstü hız. İşte bazı e, savaş savunma sanayinde kullanabiliyoruz ses üstü hızları. E, sonik hal ses, e, ses hızına yakın bir hal. E, Mach sayısı eğer küçük birse sübsonik, sübsonik hal diyoruz. Eğer Mach sayısı birden çok büyükse hipersonik diyoruz. Hipersonik. İşte bir civarlarındaysa bazen buna da transonik e, akışlar adını e, verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bunu da gördükten sonra e, bizim bu ders kapsamında bize düşen e, makine mühendisi olarak ya da farklı mühendislik dalları olarak bu dersi gören bize düşen temel görevlerden bir tanesi tasarım. Tasarım derken arkadaşlar akım çizgili tasarım. Akım çizgili tasarım. Önce e, geçen derslerimizde vermiştik aslında ama e, akım çizgisi ne demek? Buna bir bakalım arkadaşlar. Akım çizgisi ne demek? Buna bir bakalım. Akım çizgisi herhangi bir e, t anında hız vektörüne teğet olarak giden çizgilere biz akım çizgisi diyoruz. Örneğin klasik bir otomobil çizeyim şöyle. Kutu gibi. Bundan yaklaşık işte otuz yirmi yıl önce otomobiller bu geometride üretiliyorlardı neredeyse. Bu otomobilin üzerinde farklı yerlerde hız vektörleri çizelim. Buradan serbest akım hızı olsun. Hız vektörleri olsun şöyle arkadaşlar. Hız vektörleri. Bu hız vektörlerine teğet olarak geçen Teğet olarak geçen çizgiye biz şuradan olsun. Bu hız vektörlerinin tabi bileşenleri var. Teğet olarak geçen çizgiye biz ne diyorduk? Ee, bu çizgiye akım çizgisi diyorduk arkadaşlar. Akım çizgisi. Ya da diğer bir adıyla streamline diyoruz. Streamline. Şimdi e, bu tasarıma baktığınız zaman bu tasarımı aklınızda tutun. Bir de akım çizgisine bakın. Dikkat ederseniz geometri ile akım çizgisi arasında bir ne var? Uyuşmazlık söz konusu. Peki bu e, otomobilin geometrisi arkadaşlar modern otomobiller gibi olsaydı, yani şöyle bir otomobilimiz olsaydı bizim. Buranın üzerinden geçen akışta akım çizgisini çizmeye çalışalım. Evet, bu şekilde bir akım çizgisi oluşacaktı. Giderek de ne olacak bu? Ee, düzleşecek. Bu otomobilin üzerindeki akım çizgisiyle otomobilin geometrisini karşılaştırdığınız zaman ne var? Aslında iyi bir uyum olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu uyum bize ne, bizi nereye götürüyor? Akım çizgili tasarıma götürüyor. Bunu bir uçak kanadı üzerinden örnekleyelim. Uçak kanadımız şöyle olsun. Uçak kanadı üzerinde akım çizgisi bakın şöyle olacak. Sanki bir uçak kanadı daha çizdik gibi. Dolayısıyla bizim hedefimiz akım çizgili tasarım yapmak. Yani streamlined design yapabilmek. Bu bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Neden bu otomobil, şu otomobil geometrisinden bu otomobil geometrisine geçtik? Bir defa işte bahsedeceğimiz direnç kuvvetlerini e, iyileştirmiş olduk. Başka e, gürültüyü optimize etmiş olduk. Başka aerodinamik sürtünmeleri azaltmış olduk ve aracımızın da güvenliğini artırmış olduk arkadaşlar. Şimdi e, direnç ve kaldırma konusuna artık bakabiliriz. Başlığımızı yazalım. Direnç, direnç ve kaldırma diyelim. Direnç ve kaldırma. Şimdi e, akan akışkanın arkadaşlar cisme akış yönünde uyguladığı kuvvete biz direnç diyoruz. Direnç demek ki akan akışkanın akan akışkanın cisme akan akışkanın cisme akış yönünde Uyguladığı kuvvete biz direnç diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle bir uçak kanadı tasarlayacak olduğumuzda burada direnç kuvveti bu yönde oluşacak ve kaldırma kuvveti de bu yönde olacak. Şimdi bu arada arkadaşlar küçük bir tanım daha yapmamız gerekecek. O tanım da şu: küt cisim tanımı. Küt cisim tanımı. Küt cisim adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar şu akım çizgili tasarıma uymayan, yani şöyle bir küp şeklinde olan ya da şöyle bir plaka düşünelim. Buraya akış geldiği zaman arkadaşlar ne oluyor? Tabiri caizse şurada küt diye duruyor. Şöyle diyelim. Ve daha sonra bir miktarda şuralardan, bu geometride de benzer bir şey olacak. Akım çizgilerimiz ve şuralarda dönme bölgelerimiz oluşacak. Neden dönme bölgelerimiz oluşuyor? Bakın buralarda pozitif basınçlar var iken buralarda da ne var? Negatif basınçlar e, söz konusu olacak arkadaşlar. Biz küt cisim, bir başka adıyla da körlenmiş cisim olarak e, bunu adlandırabiliyoruz. Şimdi burada tabi direnç kuvvetine karşı koyma e, konusu bu cisimler için çok daha zor. Biz bu nedenle otomobillerimizin de geometrilerini değiştirmiş olduk. Özellikle mesela bitkileri düşünün arkadaşlar. Şöyle küt cisim geometrisine sahip hiçbir bitki görmeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü ve bitkiler aynı zamanda nedir? Esnektir. Aksi takdirde bu kuvvetlere e, maruz kalırlar ve bitkiler kırılırlar. Dolayısıyla küt cisimlerde şurada ne oluşacaktır? Yüksek basınç. Burada ne oluşacak? Burada da alçak basınç oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi e, şu uçak kanadımızı tekrar çizelim şuraya. Uçak kanadını. Bu uçak kanadının dedik ya direnç kuvveti var, kaldırma kuvveti var ve bir de ne var? Bileşke kuvvet e, burada söz konusu belirli bir fi açısıyla. Burada arkadaşlar direnç kuvvetinin değeri ne olacaktır? Bileşke kuvvet çarpı kosinüs fi olacak. Aynı şekilde kaldırma kuvveti de eşittir bileşke kuvvet çarpı sinüs fi şeklinde e, oluşacak arkadaşlar. Peki biz mesela uçak kanadını şöyle bir geometri olarak düşünebilir miydik? Asla düşünemezdik. Çünkü biz zaten minimum ne yapıyoruz? E, direnç kuvvetini burada istiyoruz. Örneğin işte balıklara bakın, kuşlara bakın. Uçak kanadı geometrisine benzer bir geometridir arkadaşlar. Biyomimikri dediğimiz konu var. Biyomimikri nedir? Tabiatın, doğanın, doğadaki canlıların mühendislik yaklaşımlarıyla bir nevi tersine mühendislik yaparak e, Yeni ve mükemmel dizaynlar gerçekleştirmek. Şimdi arkadaşlar bir de kaldırma konusuna bakalım. Kaldırma. Kaldırma da arkadaşlar basınç ve çeper kayma kuvvetlerinin akışa dik yöndeki bileşenleri cismi aynı yönde hareket etmeye ne yapar? Zorlayacaktır. Ve bunların toplamına da biz ne diyoruz? Kaldırma diyoruz. Yani bir uçak kanadında arkadaşlar dik yönde ne olacak? Bir e, kaldırma kuvveti oluşacak. Şimdi e, biz burada kaldırma kuvvetine ve direnç kuvvetine bağlı olarak arkadaşlar direnç katsayısı, direnç pardon direnç katsayısı ve kaldırma katsayısı tanımları yapacağız. Kaldırma katsayısı tanımları yapacağız. Direnç katsayısını biz arkadaşlar buna biz C D katsayısı da diyoruz. C D ile göstereceğiz. Bunu da C L ile göstereceğiz. C D katsayısının değeri arkadaşlar F D bölü bir bölü iki rho V kare A'dır. Ee, kaldırma kuvvet, kaldırma katsayısının değeri arkadaşlar C L bölü yine bir bölü iki rho V kare A şeklinde hesaplanır arkadaşlar. Şimdi e, özellikle otomobil gibi küçük alanlı cisimlerde A nedir? A burada, şurada A ön bakış alanıdır. Ön bakış alanıdır. Yani siz şu otomobile diyelim ki önden bakarken, yani teknik resim olarak ne görüyorsanız onu alacaksınız. Örneğin işte şu kalemi düşünün. Ee, aslında silindir ama ön bakış alanı nedir? Bir dikdörtgendir. Dolayısıyla ben burada dikdörtgen alanı alacağım. Kaldırma kuvvetini hesaplarken de yine uçak kanatlarında gibi cisimlerde ne yapacaktır? Şuradaki üst bakış alanını alacağız arkadaşlar. Üst bakış, çünkü ön bakış alanı ince. Kaldırma kuvvetini biz buradan hesaplarken şurası da nedir arkadaşlar? Üst bakış alanı olarak e, hesaplanır arkadaşlar. Buradaki hatırlayın diğer derslerimizden bir bölü iki rho v kare nedir? bir bölü iki rho v kare terimi dinamik basınçtır. bir bölü iki rho v kare terimi de arkadaşlar dinamik basınç olarak e, hesaplanacaktır. Şimdi e, bir serbest düşme hareketi yapan bilye düşünelim ya da küp düşünelim arkadaşlar. Burası nedir? Ve limit hızı vardır. Limit hız. Aynı şekilde bunun bir ağırlığı var ve e, bir direnç kuvveti var arkadaşlar. Direnç kuvveti var ve bir de F K kaldırma e, kuvveti var. Dolayısıyla buradaki direnç kuvvetini biz ağırlık eksi kaldırma kuvveti şeklinde e, hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir serbest düşme hareketi sırasında direnç kuvveti cismin ağırlığıyla kaldırma kuvveti arasındaki farka ulaştığında biz nereye ulaşıyoruz arkadaşlar? Limit hıza e, ulaşmış oluyoruz. Evet, e, şimdi bunlarla ilgili yine e, devam edeceğiz arkadaşlar bir sonraki dersimizde. Bir sonraki dersimiz için yeni başlığımızda sürtünme, sürtünme ve basınç direnci olsun. Basınç direnci diyelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dış akışkanlar konusuna devam edeceğiz. Hepinize iyi günler dilerim.